Otovınn AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Gerek küçük gerek büyük kazalar ve bozuk yollar sebebiyle araçlarımızın farları, özellikle plastik aksamları hasar almaktadır. Peki bu durumda farlarımızı yenisiyle mi değiştirmeliyiz yoksa onarımları mümkün mü? Bu bölümde far tamiri konusunu inceliyoruz.
Önden meydana gelen hasarlarda genellikle araçların ızgaraları, kaputları, çamurlukları, tamponları ve araçların farları zarar görür. Farlar bir aracın güvenli sürüş açısından en önemli donanımlarından bir tanesidir. Eğer önden hasar görmüşse bir araç, bunun farını değiştirmek yerine mümkünse tamir yoluna gidiyoruz. Farın plastik aksamında arkadaki plastik koruyucusu, çerçevesi ve farın ayakları zarar görmüş olabilir. Bunların tamiri kesinlikle mümkündür. Farın onarımından sonra tekrar eski hali gibi, orijinal hali gibi işlevsel hale getirilmesi mümkündür. Tekrar far su almaz kesinlikle. Işıtması, aydınlatması konusunda herhangi bir sorun yaşanmaz.
Hasara uğramış farların direkt değiştirilmek yerine onarılması hem milli servetin korunması bakımından hem de araç sahibinin daha az bir bedel ödemesi bakımından önemlidir.
Farı tamir edilecek bir aracın farının tamiri için öncelikle bazı aşamaların yaşanması gerekir. Tampon sökmek gerekebilir. Çamurluk hasarlıysa öncelikle çamurun düzeltilmesi gerekir. Ve bundan sonra da farın ayarının yapılması gerekir. Farı sökülen aracın hasarları tespit edilir. Örneğin ayakları kırıksa ayakları kaynak yapılır. Plastiği yırtıksa yeni baştan o plastik eski haline getirilir. Bunun için ya ısıtılarak kaynak yapılır ya da yeni bir plastik parçası ilave edilebilir. Farın tamiri tamamlandıktan sonra işlevselliği, fonksiyonları test edilir ve araca tekrar montajı sağlanır.
Aracınızın onarımını yapmadan önce seçeneklerinizi araştırmanızı tavsiye ediyoruz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Otovınn AutoLive programını sundu.